Nasıl değerlendiriyorsunuz? Derinleşerek devam edecek soruşturmalar kapsamında ve e, önemli isimler yani e, ve hani örgüt lideri olmakla suçlanıyorlar şu anda.
Suçlanıyorlar.
Buyurun.
Ee, şimdi üç soruşturma aslında genel anlamında ayrı soruşturmalar. Biri Gezi Parkı ile ilgili, diğeri terör üyeliği, terör örgütü üyeliği ile ilgili ve Ekrem İmamoğlu ve belediyedeki iştiraklerle ilgili açılan da e, irtikap ve ihaleye fesatla ilgili bir soruşturmadan bahsediyoruz. Sabah saatlerinde gördüğümüz üzere yüzü yakın bir emniyet e, güçleriyle bu şafak operasyonu dediğiniz operasyon gerçekleştiriliyor. Burada gördüğümüz şey aslında bu e, aylardır bu savcılık tarafından bu soruşturmanın yürütüldüğünü anlıyoruz. Aslında biz bir e, mülki idare olduğunda, mülki mülki idaredeki bir e,
Sayı da çok değil mi?
Ciddi bir sayı var.
özellikle maddi olarak maddi suçlar dediğimiz rüşvet, irtikap, zimmet, bu suçlarda biz savcılığın kendisinin başta işlem yapmasını değil de bakanlık tarafından görevlendirilen müfettişlerin bir soruşturma yapmasını, bu soruşturma kapsamında eğer bir suç isnat edilebilecek bir durum varsa bu şekilde savcılığa suç duyurusu bulunulması şeklinde görürüz normalde. Ama burada bu o, soruşturma kapsamında başsavcılığın tamamıyla soruşturmayı kendinin yürüttüğünü görüyoruz. Burada bir müşteki bir durum var mıdır? Bu hususlarla ilgili şu.
Ertunç Bey, balla bölüyorum. E, savcılığın açıklamasında e, müfettiş raporlarının olduğu söylendi.
Ama normalde aslında bu müfettiş raporları şöyle atıyorum, belki altı ay öncesinden yapılmış olup şu an kamuya açık bir şekilde gözükmesi lazım. Yani gizlilik kararı verilmediği sürece önce bir idari soruşturmada burada bir usulsüzlük olduğu, ihaleye fesat karıştırıldığı, rüşvet, irtikap bu tarz olumsuzlukların olduğu tespit edilip bu rapor yayınlanır. Bu raporun doğrultusunda Cumhuriyet Başsavcılığına ilgili kişilerle ilgili suç duyurusunda bulunulur. Yani mülki idarelerin yargılaması bu şekilde başlar normalde. Ama burada bizim gördüğümüz, yani benim bir hukukçu olarak farklı olarak gördüğüm şey savcılık marifetiyle bu işin yapılıyor olması. Bunun da en büyük e, etkeni belki de örgüt olarak değerlendirilmesi olduğunu düşünüyorum. Bu kapsamda olduğu için savcılık burada kendisi reysen bir soruşturma marifetine giriyor ve gün sonunda böyle bir soruşturma karşımıza çıkmış bulunuyor. Dediğimiz gibi bunların hepsi şu an bir iddia. Yani iddianın içindeki müfettiş raporunu şu an, müfettiş raporu varsa eğer görmüyoruz, bilmiyoruz.
Bir de şey o derler ya hani hava şu an daha çok sisli puslu. Yani daha bir şey yok. E, her şey böyle yeni yeni açıklamalar geliyor.
Yani bir metre önümüzü görmüyoruz şu an.
Yeni yeni mahiyetini anlıyoruz. Evet şu an evet mahiyetini adım adım anlıyoruz. Anladıkça değerlendirmek bu.
Şimdi burada dosyada da muhtemelen kısıtlılık var. Ee, Hiçbiriyle ilgili de zaten savcılığın medyaya verdiği bilgi haricinde bir bilgi almamız da mümkün değil.
Burada bir virgül koyalım çünkü Şükrü Bey'i uğurlayacağım. Son değerlendirmeleri alalım. İlk değerlendirmeyi aldığımızda şu an arasında e, yeni bilgiler geldi.
Sizin yeni dikkatinizi çeken şeylerde e, neler var? Okuduğunuz, öngördüğünüz, özellikle derinleştirilerek devam edecek e, ifadesinden ne anladığınız, buyurunuz. Biz birlikteyiz çünkü o yüzden.
Cansu Hanım, öncelikle şunu söylemek lazım. Aslında birçok operasyonun bir arada e, birleştiğini görüyoruz. Üç ayrı operasyondan bahsediliyor ama Ayşe Barım operasyonunu da biliyorsunuz Gezi Parkı olaylarıyla bağdaştırmışlardı. Anlaşılan savcılığın birçok operasyondaki e, ortaya çıkan delilleri değerlendirerek bu operasyonu başından beri yürüttüğünü görüyoruz. E, idari süreçle ilgili Ertunç Bey'in söylediği şeyler doğru. Evet, burada mutlaka bir e, idari soruşturma kısmında yapılmış olması lazım. Ancak savcılık diyor ki ben müfettiş raporları da aldım diye söylüyor. Bakın, bu tarz dosyalarda özellikle terör örgütüne ilişkin bir suçlama, irtikaba ilişkin bir suçlama söz konusuysa ben çok katıldım, müdafiliğini de yaptım. E, tape kayıtları mevcuttur. Yani dinleme kayıtları mutlaka mevcuttur. E, usulüne uygun yasal zeminde bu kayıtlar alınmıştır. Bugüne kadar bekleniyor olmasının altında yatan en büyük sebep de bu dinleme kayıtlarının aynı zamanda fiili takiplerin e, dosyalarda mevcut olabildiğini, olabileceğini görebiliriz. E, dolayısıyla savcılığın bugüne kadar bekleyip bugün bu operasyonu şafak operasyonu olarak yapıyor olması, özellikle açıklamasında deliller ve tanıklar var diye vurgu yapıyor olmasının altında yatan en büyük sebeplerden bir tanesi de e, hem raporlar hem de bu şekildeki tape kayıtları da söz konusu olabilir. Tabii ki şu anda bunları söylemek çok mümkün değil çünkü gizli kararı olduğu noktasında e, bana da bir bilgi geldi. Zaten şu an mevcut e, operasyonun yapılış şekline baktığınızda şafak operasyonu olması, yine bir takım e, yasaklamaların şu anda gündeme, gündemde olması, toplumda infial yaratan bir süreç olacağı da savcılık makamı tarafından da tespit edildiği için bu tarz kararların alındığını görüyoruz. Önümüzdeki günler içerisinde dosyanın detaylarına ulaştığımız takdirde daha sağlıklı yorum yapılabilecek. Ancak buradaki suçlamalar P K K, K C K terör örgütüne yardım etmeye varıncaya kadar terör örgütü üyelerinin e, belediyenin ilgili kurum ve kuruluşların içerisinde dahil edilip memur statüsü kazandırılmasına ilişkin bir takım iddiaların da olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada çok ciddi suçlamalar, suçlamaların olduğu çok açık net. Tabii ki masumiyet karinesi bizim hukukumuzun en temel karinelerinden bir tanesidir. Ee, Ekrem İmamoğlu ve hakkında gözaltı kararı verilen herkes e, hukuken C M K doğrultusunda e, lehine olan delillerin toplanmasını savcılık makamından isteyecek ve bunun aksi olan delilleri de ortaya koyacaktır. E, biraz sabredip e, önümüzdeki günleri beklemekte fayda olacağını düşünüyorum. İyi yayınlar diliyorum size.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Şükrü Bey. Devam edelim. Siz söz hakkı alacaktınız. Şükrü Bey'in yerine başka bir konuğumuz gelecek. Onu uğurladık. Buyurunuz.
Şimdi şöyle, dediğim gibi burada üç operasyon aynı anda yapıldığı için.
Ha, Zafer Bey hoş geldiniz. Size de geliyorum şimdi.
Saygılar efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Hoş geldiniz bu arada.
Bir zaferden bir zafere geleceğim şimdi.
Evet. Şimdi üç soruşturma aynı anda yapıldığı için şu anda bir bilgi karmaşası var. Ama yani benim teyit ettiğime göre Üç soruşturmadan kent uzlaşısı ve terör soruşturması ilçe belediyeleriyle ilgili. Yani bunu kesinlikle İ B B ile ilgili değil, ondan eminiz. E, yolsuzluk soruşturması İ B B ve Ekrem İmamoğlu'yla ve ekibiyle ilgili. E, Gezi soruşturması da İsmail Saymaz ve devamı gelecek mi bilmiyoruz o konularla ilgili. Yani üç ayrı soruşturma var. Ee, şimdi işte ilçe belediyesi var, İ B B var, hep karışıyor birbirine. Gördüğüm kadarıyla da şimdi öyle bir sorun oluyor ama tabii bu e, saatler geçtikçe aydınlanacak konu muhtemelen. Ee, Ekrem İmamoğlu'nun örgüt lideri olarak alınması yani bence çok e, yani nasıl diyeyim?
Evet. Yani
Yani örgüt lideri olarak alınması demek ciddi bir e, delil olduğunu gösteriyor bence. Delil olmasa yani çünkü böyle bir e, işlemin yapılacağını ben zannetmiyorum. Çünkü örgüt liderleri ve yöneticileri alt taraftaki örgüt üyelerinin yaptıkları tüm işlemlerden de aynı şekilde ceza alıyorlar.
Yani bir dakika, ben şunu anlıyorum.
Yani.
Mesela hani e, diyelim ben burada çok basit indiriyorum. Bu ekibin lideri benim, üst yönetici benim. Benim altımdakilerin yaptığından da ben mi liderim? Ben kurmasam bile, bir örgüt kurmamış olsam bile onlar yaptı. Onların sorumlusu benim.
Yok şimdi,
En tepede ben olduğum için mi örgüt lideri olarak adlandırılıyorum? Yoksa aslında ben lider olarak yapılanmayı mı ben e, dizayn ediyorum? O çizgi mi ayrım oluyor?
şimdi şöyle söyleyeyim.
Yani bir ben anlamadım, anlamak için soruyorum.
Ee, şöyle söyleyeyim, bir suç örgütü kurulduğu zaman e, diyelim ki örgütler var. Ör, örgüt lideri, yönetici ve üyeler var.
Tamam.
Örgüt yöneticisi her suçun içinde bizzat bulunmuyor.
Hı hı.
Yani konum gereği bulunamaz da zaten. Örgüt üyelerinin işlediği, örgüt adını işlediği tüm suçlardan örgüt lideri ve yöneticiler de sorumlu oluyor.
Tamam, burada bir hani kamu hiyerarşisi var ya ve en tepedeki isim olduğu için mi otomatikman o onu lider yapıyor diyorum.
İşte onu ayırt edecek olan, işte onu bence
Yoksa yapılanmayı ne, ne
yapılanmadan dolayı aslında yani
bence sadece kamu
Ha.
e,
görevlisindeki o hiyerarşiden dolayı da burada da örgüt demişlerse bu büyük bir skandal olur. Yani öyle olacağını ben zannetmiyorum yani açıkçası.
ya dediğimiz gibi burada bir emir hiyerarşisi olduğu için, alt üst kavramı olduğu için böyle bir devlet kurumunda, ama terör örgüt, terör değil de e, suç örgütü tabirini kullanıp
İster istemez hiyerarşi var zaten yani kamuda.
Yolsuzluk soruşturması kapsamında orası, evet.
e, suç, evet, yolsuzluk kapsamında suç örgütü lideri tabirini kullanmak çok ağır bir kavram.
Evet.
Yani şu an dosyada bu kadar delilin olduğunu varsayımında e, şu ana kadar beklenilip şafak operasyonu yapılması da aslında e, benim mantığıma çok yatmıyor açıkçası. Çünkü bu kadar e, siz dosyayı bu kadar dolu ve suç örgütü e, lideri olarak söylediğiniz bir kişi aslında şu an İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve bu aylardır görevini yapıyor.
Ne açıdan?
Siz bu soruşturma kapsamında görevinden de o zaman uzaklaştırmanız gerekirdi.
Yani bu kapsamda böyle değerlendirilen ve bu iddialarla suçlanan bir kişinin şu an hala bu sabah Şafak operasyonuyla alınması ve bir gün önce görevine devam ediyor olması hukuki olarak benim mantığıma yatan bir durum değil. Yani ya dosyadaki deliller sandığımız kadar ciddi deliller değil. Bazen biz şunu görebiliyoruz dosyalarda. Savcılar her zaman en üstten e, yargılamayı isterler ama gün sonunda o kişiler o dosyadan beraat de edebilirler. Yani biz ya böyle bir durum söz konusu ya da bizim şu an dosyayı göremediğimiz için bilmediğimiz bir deliller söz konusu.